Felsefenin şenliği olur mu? Bu videoda yirmi üç Eylül iki bin yirmi üç tarihinde Bilkent Üniversitesi tarafından düzenlenen Felsefe Şenliği'ne davet ediyorum sizi. Bu videoyu izlerken iki soruyu düşünmenizi istiyorum. bir. Felsefenin şenliği olur mu? Bu ilginç bir soru. Çünkü bu soru bence sizin varoluşun en münasip hali konusundaki yargınızı açığa çıkartacak. Felsefi bir yaşam biçimi nasıl olmalı?
Nihilizm. Evet. Önemli savunucularından ve temsilcilerden biri olan Alman filozof. Nietzsche. Nietzsche. Bitti. Kazandım.
iki. Şenlik alanında da sorulduğu gibi, siz hangi filozofla bir kahve içmek isterdiniz?
Şaşırtmadım. <laughs> Birileri de Spinoza yazsın istedim.
Maalesef ki programda yer alan tüm hocalarımızın konuşmalarına yer veremesem de en azından şenliğin nasıl bir yer olduğu konusunda bir fikir verecektir bu video. Hocalarımızın konuşmaları ise Bilkent Üniversitesi'nin YouTube kanalına yüklenecek, oradan izleyebilirsiniz.
Dilara'ya tekrardan ya gelsen de bize bir şu maceralarını anlatsan, bu felsefi maceralarını bir anlatsan dedik. O da kırmadı sağ olsun, geldi tekrardan bize.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi um, Hindistan'daydın. Şimdi ben, ben pek bilmiyorum. Ne Hint felsefesini de pek bilmiyorum açıkçası. Hindistan'ı da e, sıcak mıydı? Nasıldı Hindistan?
<laughs> Hindistan nasıl söylenildiği gibi bir yer mi? Ee, seyahatten önce ben de bilmiyordum. Daha doğrusu şuradan başlamak lazım. E, felsefi gezginlik fikri nereden çıktı? Çünkü geçen sene burada oturduğumuzda böyle bir fikir yok gibiydi de. E, bana ilhamı izleyiciler verdi.
Hmm.
Benim aklımda olan bir konsept değildi. Ama e, ilk YouTube'da içerik üretmeye başladığımda yayınladığım bir video vardı. O zaman e, birçok insan tepki göstermişti. Başlığı şey, felsefe neden Yunan'da başladı, e, Mısır'da değil.
Hmm.
E, o dönemden beri e, bazı izleyiciler beni Batı odaklı olmakla eleştirdiler ki keza öyle. Çünkü akademide, lisansta, yüksek lisansta da hep ben Batı e, odaklı bir eğitim almıştım. Ve e, içerikler devam ettikçe, işte özellikle böyle Spinoza gibi isimlerden bahsettiğimde sürekli bana öneriler gelmeye başladı. Keşke Hint felsefesindeki Upanishadları çalışmış olsaydın.
Hmm.
Çok fazla paralellikler var. Ya da e, zihin felsefesi üzerine çalışmalar yaptığımda e, nörofenomenoloji dolayısıyla Budizm önerileri gelmeye başladı. Ve e, ben de dedim ki böyle bir imkan var mı? Var. E, doktoradaki ders dönemimi tamamladım. İki sene ara verebiliyorum. Hazır böyle bir imkan varken neden değerlendirmeyeyim? Çantamı alıp çıkıp e, batı dışı felsefeleri yerlerinde deneyimlemek nasıl olurdu?
Hmm.
E, kulağa bu kadar, e, kulağa geldiği kadar güzel ve keyifli, kolay değil. E, birinci elden deneyimlemiş biri olarak söylüyorum.
Hı hı.
Ve e, pratik koşullar sebebiyle de Hindistan'dan başladık. E, çünkü hem burada bir iş sürdürülmesi için işte ekip çalışıyor, hem mevsimsel koşulları e, takip etmek zorundasınız.
Hı.
Hem de bir de e, tarihsel bir gerçeklik var. Yani sonuçta Budizm, Hinduizm içerisindeki bir aydınlanma, bir reform olarak görüldüğü için önce Hinduizm üzerine çalışmanız lazım derken e, ben Hindistan'a gittim. Enteresan bir yer, kelimenin tam anlamıyla e, sanırım enteresan sıfatı bunu karşılayabilir ama bildiğim dünya alt üst oldu.
Hı. Hı. Hı.
Ve zaten amaç da buydu aslında. E, Žižek'in e, bir kullandığı bir terim var, yamuk bakmak der o. Ben biraz yamuk bakmak e, fikrini kendimce evirip kullanıyorum. Belirli bir akademik eğitimin içerisinden geçerken e, belirli bir zemin oluşturmaya başlıyorsunuz. Yani neyi ne şekilde sorgulamanız gerektiğini öğreniyorsunuz e, ve bina inşa etmeye başlıyorsunuz. Bu binanın inşasında kullandığınız bazı araçlar, tuğlalar var. Ve bir yerden sonra, özellikle bence doktora gibi bir zaman diliminden sonra tuğlalarınıza geri dönüp bakmak ve onlar hakkında e, şüphe taşımak mümkün hale gelmiyor.
Hı.
Çünkü dört sene boyunca oraya odaklanmış oluyorsunuz.
Hı.
Ben de e, binayı inşa etmeye devam etmeden önce bir şu tuğlalara bakalım. Yamuk baksam nasıl olurdu? Yani hiç daha önce düşünmediğim bir açıdan varlığı düşünsem bu beni e, nereye sürüklerdi dedim.
Hı.
Bu yüzden Hindistan'la başladık.
Anladım. Yani doktoraya ara verdim demenin bir uzun yolu gibi bir durum.
Doktoraya geri dönecek misin?
Döneceğiz, evet. <chuckles>
<laughs> Herkes aynı soruyu soruyor. Evet, döneceğim. Ama bu çalışmaların e, doktora araştırmama bile etki etmeye başladığını söyleyebilirim zaten.
Hı. Konun neydi senin doktorada?
Ben zihin felsefesi alanında çalışmak istemiştim.
Hı hı.
Yapay zekaların sanat eseri üretmeleri üzerinden çıkan bir e, sorunsalım vardı.
Hı hı.
E, yapay zekanın üretmiş olduğu sanat eserlerini e, insanın üretimi olarak sanatla karşılaştırdığımızda buradaki e, deneyim farkı bana insan olmak hakkında ne söyler?
Hı hı.
Yani oradan temellendirdiğim bir e, açıklama olacaktı.
Evet. Şimdi oraya gidince, Hindistan'a gidince biraz daha senin doktora konusundaki, doktora konun konusundaki bir fikirlerinde bir değişiklik oldu mu yoksa?
Aslında durduğum taraf çok değişmedi.
Hı hı.
E, o zaman da embodied mind çalışmak istiyordum.
Hı hı.
Bilincin bedenleşmesi olarak belki Türkçe'ye çevirebiliriz ve hala da Hinduizm, Budizm üzerine çalışmalarda bunu e, farklı bir açıdan düşünmemi sağladı.
Hı hı.
Ama e, artık doktora konusunda şöyle düşünüyorum. Birincisi yapay zeka, sanat estetik ve zihin felsefesini birleştiren bir tez on iki senede bitmezdi.
Hı.
Orada bir akademik hata vardı.
Hı.
Neyse ki e, Pek çok hocamdan fikirlerini aldım. E, burada mesela Erhan Hoca'ya da danışmıştım zamanında.
Hı hı hı.
E, doktora araştırmasına daha spesifik bir şekilde çalışmanız gerektiği için o konu daraldı.
Evet.
Ama hala yapay zeka ve insan e, kıyaslaması üzerinden insan olmak ne anlama gelir? Benim e, dert edindiğim konulardan biri.
Hı hı.
Yoksa sanat e, sadece düşünmeye başlamak için bir yerdi.
Evet.
O yüzden belki şey diyebiliriz. Çerçeve değişti ama medium değişmedi doktora konusunda.
Anladım. Anladım.
Tam topluluğun orada duralım.
Fenomenoloji standı yok mu hocam?
Bak bak, görüyor musun bak?
Beni ele geçirdiler.
Üzerine de siz de sözleri de siz mi ekliyorsunuz gönderirken yoksa sergide mi?
E- evet. Alttaki girdiği
Girdiğin üzerine. Hı hı. Pisagor yaşayan bir üçgende kalmıştı.
Evet, evet.
Benim, benim paylaştığım web sitesinde galiba. Orada birleştirip kesinlikle bir model yaratma konusunda bir engel olduğunu düşünmüyorum.
Korsan çekim yapıyor orada bak. <laughs> Röportaja korsan çekim yapıyor. Epikuros'a göre aşağıdakilerden hangisi mutsuzluğa sebep olan temel yanlış inançlardan biri değildir? Dördü öyle, biri değil. Evet, süre başladı. Bunlardan hangisi değil? Epikuros'a göre. Şimdi gene bir cevapları bir görelim. Ne cevaplar verilmiş? Hmm, evet. Bu sefer çoğunluk doğru cevabı vermiş. Özgür irademiz yoktur inancından bahsetmiyor Epikuros. Hatta e, Epikuros zaten özgür irademizin var olduğunu da düşünüyor.
Ki insanların bu amaçla birleşmiş olmasının çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bir yandan da felsefede de farklı gelenekler var ve şu an burada herkes bir arada. Bu oldukça renkli bir görüntü. Bu yüzden Bilkent'e teşekkür ederim. Peki felsefe benim için ne anlam ifade ediyor? Şöyle kabaca, kabaca özetleyebilirim sanırım. Felsefe esasen bir olanak araştırması. Yani normal şartlarda bildiğimizi sandığımız, bildiğimize inandığımız, kesin yanıtlarımız olduğunu düşündüğümüz alanlarda Kafamızı şöyle bir çevirip başka bir açıdan bakma imkanı sunan, e, olaylara yeniden farklı gözlerle baktığımızda e, orada bir araştırma yapma olanağını anlıyorum. Elbette e, farklı açılardan bakmak sadece felsefe anlamına gelmiyor. Yani burada sistematik e, bir düşünce dizgesini de takip etmek gerekiyor ama benim felsefe denildiğinde aklıma gelen şey kabaca bu.